Sana Akşat hakkında söylemek istediğim bazı şeyler var. Evet, evet Antara. Elimden geleni yaptım. Ama cesaretimi toplayamadım. Ama artık... <laughs> Anlat bana. Artık dayanamıyorum. Bugün sana gerçeği söyleyeceğim. Bu çok önemli. Devam et. Bildiğini Eu tô com de Duydun mu? Duydun mu? Bu Akşat'ın gerçeği. Ablam onun hakkında bir şeyler biliyordu. Ve bu gerçeği saklamak için Akşat Akşat Antara'yı öldürdü. Antara'yı öldürdü. Bundan kesin olan bir şey var. Artık buraya kim gelirse gelsin. Akşat cindalı gazabımdan kurtaramaz. Ablama yaptıklarının bedelini ağır ödeyecek. İşlediği suçların bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Ona bunu mutlaka ödeteceğim. Ne oldu Gudan? Neden susuyorsun? Kayda dinledim. Her kelimeyi çok dikkatle dinledim. Ancak Antara bu kayıtta Akşat'la ilgili hiçbir şey söylemedi. Ve gerçeğin senin inandığın bir şey olmaması da mümkün bence. Belki de Antara sana Akşat hakkında güzel bir şey söylemek istemiştir. Ne dersin? Bu da olabilir öyle değil mi? Farkında olmadığım bir şey. Bu mümkün değil mi? Akşat hakkında gerçekten iyi bir şey söylemek isteseydi... Kaydın neden gizlice yapsın ha? Bak buradan. Bir şey çok açık. Ben bu kaset hakkındaki gerçeği öğreneceğim. İçinde gerçekten önemli bir şeyler olduğundan eminim takdirde... Akşat Cindal bunu kasasında kilitle tutmazdı. Kadın önemli bir şey içerebiliyor olmasını inkar etmedim. Ama Antara'nın Akşat hakkında iyi bir şey söylemiş olması muhtemel. Yani belki de bu yüzden Akşat onu güvenli bir yerde saklıyordu. Bunu demek istedim. Bay Ravad, bunun farkında olmayabilirsiniz. Akşat'ın Antara'nın eşyaları hakkında... ...ne kadar duygusal davrandığını en iyi ben bilirim. Siz bilemezsiniz. Bu kaset de onun son sözlerini söylüyor. Neden onu güvende tutmasın ki? Ve hiç kimse suçlarının kanıtlarını bir yerde korumaz. Kasalarında güvende tutmaz. Anladın mı? Eğer biri bir hata yaparsa... ...yaptıkları ilk şey tüm kanıtları yok etmek olur. Ve ne yazık ki... Bu kaset hiçbir şeyi kanıtlamıyor Bayravat. Ve biliyor musunuz Bayravat... Bir polis memuru olmanıza rağmen bunları... ...size açıklamak zorunda kalmam beni gerçekten... ...hayal kırıklığına uğrattı. Bugüne kadar birçok suçlu yakalamışsınızdır. Çünkü onları yakalamak için aklınızı kullanmışsınızdır. Öyle değil mi? Ama bu durumda... ...sadece kalbinize dinleyip duruyorsunuz. Ama kalbin ablan Antara'ya sevgi... ...Akşat'a nefretle dolu. Bir şey önerebilir miyim? Ya bu araştırmayı bitir ya da sağlam bir kanıt bulana kadar akşattan uzak dur. Bunu yapmak zorundasın. kasetteki kaydın eksik olduğunu biliyorum evet Antara'nın haksızla uğradığını biliyorum ve adaletin yerinde bulmasına yardımcı olacağım yani yani gudan istediğin kadar dene ama Akşat Akşat mutlaka cezalandırılacak ...ve onu ben cezalandıracağım. Hadi oynayalım. Dileğini yerine getirmeme izin ver. Her şey zamanla ilgili Akşat. Ve birçok şey zamanla değişir. Asla bilemez. Bugün sen kaybedebilirsin. Pekala. Sadece Antara için. Elbette. Sadece Antara için. Bekle, bekle, bekle. Sana verdiğim iki görevi de bitirmedin değil mi? Buz küpleriyle telaşlı bir şekilde nereye gidiyorsun? Efendim Bayravat ve Bay Akşat benden bu buzları getirmemi istediler. İstediklerinizi hemen yapacağım. Hayır, boş ver. Önce onlara buzu götür. E, tabii efendim. Bayravat ne zaman içmeye başladı? Onu hiç içerken görmedim halbuki. Ve Ece ile asla. Bu garip. Her neyse bunu unutmalıyım. İşime devam etmeliyim. Antara'nın kaydını dinledikten sonra Bayravat Akşat'ta bir şeyler içiyor. Ama Bayravat normalde yapmadığı bir şeyi bugün neden yapıyor? Burnuma kötü kokular geliyor. Akşat'ı onunla yalnız bırakamam, bunu yapamam. Hemen bir şey yapmam lazım. Daha sürekli karşıma çıkıyorsun sen. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.